Biz daha önce tanıştık mı?
Ya değil mi? Değil mi? Alev'in böyle siması çok tanıdık.
Ben sizinle daha önce tanışmayı çok isterdim ama maalesef ilk kez karşılaşıyoruz.
Heh, hoş geldiniz anne baba.
Oğlum neredesin sen?
Anneciğim park yeri arıyordum da bir türlü bulamadım. Ne oldu, niye kızdın sen bu kadar?
Zeynep sana emanetti. Niye onu burada yalnız bırakıp gidiyorsun?
Yok ama yalnız değilmiş. Alev buradaymış.
Evet anneciğim, ben onu hiç yalnız bırakır mıyım?
Ailemizden olmadığı sürece Zeynep'i kimseye emanet edemez.
Allah Allah anne, Alev yabancı değil.
Tamam.
Hem Zeynep'le de çok iyi anlaştılar değil mi?
Sonra konuşacağız.
İyi, peki tamam. Baba sen hatırladın Alev'i değil mi?
Vallahi siması yabancı gelmiyor ama daha önce karşılaşmadık dedi.
Nasıl karşılaşmadınız ya? Sen tansiyonu çıktığında eve geldi ya, hayatını kurtardı.
Nasıl yani? Sen bizim eve mi geldin?
Evet. Babamın tansiyonu çıktığında geldi, ilaçlarını içirmiş falan.
Tamam. Birazcık şu, bir dakika dur. Dikleş birazcık. Şu ensene de buz koymam gerekiyor. Ben Emre'nin arkadaşıyım Haluk Bey. Sonra uzun uzun konuşuruz her şeyi. Tamam mı? Şimdi tansiyonunuz biraz yükseldi. Onu indirmemiz gerekiyor, tamam mı? Birazcık dikleşin, öyle çok yatarak olmaz. Biraz şöyle hafifçe ha. Evet. Biraz daha limonlu su.
Böyle hayal meyal hatırlıyor gibiyim.
Hani maalesef Haluk'la hiç karşılaşmamıştınız.
Şimdi Meltem abla, yani Haluk Bey o gün biraz kötü durumdaydı. Ben de hatırlatmak istemedim açıkçası.
Sen bizim evimize nasıl girdin Alevciğim?
Ben o gün o sırada yakınlardaydım. Size uğrayıp bir merhaba demek istedim.
Bize uğrayıp bir merhaba demek istedin.
Hı hı.
Anladım.
Ama geldiğimde kapı aralıktı. Ben de içeriye girdim öyle. Sonra bir baktım Haluk Bey baygın durumdaydı. Ben de hemen Emre'yi aradım zaten, çağırdım, o da geldi.
Ha evet, aradı anne.
Ne tesadüf, kapı da açıkmış.
Ya herhalde Haluk Bey dışarı çıkacaktı.
Ya.
Yani bilmiyorum ki.
Ben bir şey hatırlamıyorum.
Anneciğim, Alev'i sanki biraz sorguya çektik. Ha?
Aa yok canım yok. Neydi öyle sorgu değil canım. Öyle merak ettim merak.
Ha, iyi. Evet, neyse siz daha buradasınız herhalde. Kalktığınız yok. Ben artık işe gideyim.
Tamam hadi.
Tamam.
İyi sen işine gücüne bak, biz de çaylarımızı içer kalkarız.
Kolay gelsin paşam.
Tamam babacığım, oldu. Görüşürüz. Görüşürüz Zeynep.
Bay bay abi.
Alevciğim şunu vereyim sana.
Çok teşekkür ederim.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Aa, kedi.
Gel gidip bakalım.
Ben sana ailemden uzak dur demedim mi?
Aa, Meltem abla hatırladığım kadarıyla çok daha saçma şeyler de söylemiştiniz.
Sen o kadar tehlikeli bir kızsın ki biz bütün delikleri kapasak da sen illaki girecek bir delik bulacaksın değil mi?
Ya Meltem abla siz neden böylesiniz? Neden beni hiç sevmediniz? Neden benden bu kadar çok nefret ediyorsunuz?
Nefret? <laughs> Ben senden nefret edecek kadar önemsemiyorum seni Tutku.
Meltem abla. Kaç kere söyleyeceğim. Ben Tutku değilim. Benim ismim Alev.
Her kimsen. Ailemden, kocamdan, oğlumdan, kızlarımdan, herkesten uzak duracaksın, anladın mı? Şimdi küçük kızıma mı diktin gözünü?
Ya Emre benim arkadaşım. Arkadaşımın kardeşiyle vakit geçirmem de çok normal değil mi?
Hayır efendim, normal değil. Ben buna müsaade etmeyeceğim. Sen benim çocuklarımdan uzak duracaksın. Zaten yakın zamanda da senin gerçek yüzünü ortaya çıkaracağım. Bekle de gör.
Meltem. <laughs> Ya bunu bir görsen var ya, aynı senin gibi. Kediyi görür görmez hemen gitti aldı böyle sevdi, kucağına aldı, hiç korkmadı ha.
Aa, niye korksun? Hiç kediden korkulur değil mi ama? Ama bak çok önemli bir şey var. İlk karşılaştığımız hayvanlara her zaman çok temkinli yaklaşıyoruz, tamam mı? Bir kere önce kendini tanıtıyorsun. Böyle elini uzatacaksın. Seni bir koklayacak, tanıyacak. Sonra da yine sen onu sevmeye başlasan da yüzüne çok yaklaştırmayacaksın. Çünkü belli olmaz, istemeden de olsa bir an korkar, böyle pati atar, Allah korusun gözüne gelir, tamam mı?
Tamam, öyle yaparım.
Ben bunu arkadaşlarına da anlat, anlaştık mı?
Tamam.
Kuzum benim.
Oo, küçük bir Meltem Çetinoğlu yetiştiriyoruz yani. <laughs>
Ben büyüyünce ana benzeyeceğim.
Ya, hani bana mı benzeyeceksin sen?
Yani sen şey dedin ya hani böyle önce kendini tanıştıracaksın falan diye.
Hı?
Mesela kediyle nasıl tanışacak? Mesela merhaba ben Haluk.
Hayır.
Merhaba ben kedi falan.
Böyle elini uzatacaksın, avucun açık vaziyette önce seni koklayacak. Böyle uzattığın zaman ona zararın olmadığını anlatır o. Bir de mümkünse çöküp küçüleceksin. Böyle. Koklayacak.
Küçüleceğim.
Hı. Yani yere çökeceksin. Anladın? Anlamadın tabii ki ama sen anladın mı kuzum? Bak benim kızım akıllı. Hı. Haluk artık daha fazla çay içmeyeceksen kalkalım mı?
Tamam içmeyeceğim, kalkalım.
Sen bir şey istiyor musun?
İstemiyorum.
Bugün şimdi buradan nereye gidiyoruz biliyor musun?
Nereye?
Alışverişe.
Yaşasın.
Ya.
Alev, Alev,
Efendim Haluk Bey.
senin araban vardı değil mi?
Ha evet var. Zaten benim acil kalkmam lazım. Önemli işlerim var da.
Tamam, ben o zaman hesabı ödeyeyim, çıkalım.
Tamam. <clears throat> Hadi güzel kızım. Kalk. Gel.
O zaman
Görüşürüz.
görüşürüz Meltem abla. Zeynep'ciğim, gerçi biz seninle yine görüşeceğiz ama öpeyim seni. Biz seninle parka gideceğiz. Unutma, tamam mı?
Unutmam.
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Hadi gidelim Zeynep'ciğim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.